Sayın Vakıflar Genel Müdürüm, Sayın Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanım, kıymetli misafirlerimiz, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Emine Göğüş Mutfak Müzesi yenilenen yüzüyle Gaziantep'li hemşehri
Üzerine, gastronomi üzerine gerçekten o kültür var, o bilinç var, o tarih var. Dolayısıyla böyle bir müzenin varlığı da gayet doğal. Sayın Bakanımın söylediği gibi de artık daha güzel haliyle hizmet edecek. Sizin açılışlarınızda da açmış olmanızda da inşallah daha bir güç bulacak. Ben tekrar teşrifleriniz için hem teşekkür ediyorum hem de yeni haliyle müzemizin hayırlı olmasını diliyorum efendim.
Bizi bu güzel günümüzde yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Şehrimize hayırlı olsun diyorum. Hayırlı olsun, uğurlu olsun.
Efendim, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Emine Göğüş Mutfak Müzemiz kıymetli protokolümüzün kurdaleyi kesim suretiyle açılışı gerçekleştirmiştir. Ben değerli misafirlerimizden kuvvetli alkışlarını rica ediyorum. Mutfak Müzemiz yeniden Gazi şehrimize hayırlı ve uğurlu olsun efendim.